Google Ads'e çok para harcadığını mı düşünüyorsun? O halde bu bilgiler senin için. Harcamalarını azaltacak 7 öneriyi paylaşıyorum. İyi dinle. Birincisi, tek kelimelik anahtar kelimeleri negatif al. Çünkü genel terimler dönüşüm getirmez. Örneğin ayakkabı. Ayakkabı satıyor olsan da ne tür ayakkabı arıyor? Koşu mu, basket mi, yürüyüş mü? Sayısal olarak çok uzak, alakasız. İki, markalı aramalar ve markasız aramaları iki ayrı kampanya yap. Her ikisinde dönüşüm yolculuğu farklı. Hatalı performansa yol açacaktır. 3, veriye dayalı negatif anahtar kelimeleri filtrele. Yani tıklama var ama satış yoksa negatif al. Ucuz spor çantası 250 tıklama, 0 satış. Satış yoksa bütçe harcıyor, negatif al. 4. Organik içeriğe taşı, satış yerine bilgi arayanlara reklamla değil de SEO ile ulaşmaya çalış. Kamp çadırı nasıl kurulur, beden ölçüleri gibi bunları YouTube videosu ya da bloğa taşı, reklam verme. 5. Sattığın ürünle sunduğun hizmetle ilgisi olmayan kelimeleri negatif al. Örnek, scooter satıyorsun da elektrikli scooter satmıyorsun. O halde elektrikli scooter aramalarında gözükmemen gerekiyor. Konuma göre filtreleme yap. Altıncısı bu, hizmet verdiğin bölge dışına reklam verme. İstanbul kampanyasında Ankara ayakkabı mağazası aramasına gösterim almak bütçeyi çöpe atmaktır. 7. Düşük tıklama oranının tespitini yap. Gösteriliyor ama tıklanmıyorsa reklam kopuk demektir. Bu durumda reklam metnini yenileyebilirsin. Niyeti yakala kullanıcı aramasına ya da olmuyorsa da negatif al, zorlama. Akıllı markalar reklam bütçesini korumak için bu tarz akılcı ipuçlarını dikkatle uygularlar. Sen de bütçeni korumak ve daha fazlasını öğrenmek için Survivor.com.tr'yi ziyaret et. Çünkü orada bu konuyla alakalı çok daha detaylı bir blog yazımız var. Yeni konularda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.